Arkadaşlar herkese merhaba. Tekrardan yepyeni güzel bir videoyla aranızdayım. Bugünün konusu arkadaşlar şuradaki küçücük mercimek kondansatör arkadaşlar. Bunu çocukluğunuzdan beri eğer elektroniğe merakınız varsa, elektroniğe merakı olan, ne bileyim ya da dikkati çok fazla olan arkadaşlar, yani çocukluğundaki dikkat, yani mercimek kondansatörün ne olduğunu bilen elektronikçi arkadaşlara değil yani. Çocukluk zamanındakileri bahsediyorum. Şu mercimek kondansatör çocukluğumda arkadaşlar, çocukluğumda bu oyuncak arabalarımız eskir bozulduğu zamanlar içini kırardık, açardık. Ne bileyim o zamanların zamanında 1 liraya 2 liraya oyuncak arabalar bile vardı. Onların motorların üstünde bu mercimek kondansatörler vardı arkadaşlar. Şöyle bakın. Burada sıfır motorlarımız mevcut arkadaşlar. Daha bir adet lehim bile değmemiş arkadaşlar. Bakın. Bunlar her türlü işinize yarayabilecek. Yani oyuncak araba tamiri ya da ne bileyim gerektiği yerde kullanabilirsiniz. Ama ben sadece size bu mercimek kondansatörün bu motorların üstlerinde, şuralarında arkadaşlar şu şekil, bakın şöyle koyayım. Hep çocukluğumdan beri ben bunları burada böyle görürdüm. Hatta bunları söker atardım. Ne işe yarıyor kardeşim küçücük kondansatör derdim. Kondansatör bile demezdim aslında. Yani pile takar çalıştırırdık. Şimdi bunun faydasını, zararını size gösterebilmem için bu mercimek kondansatörü ben buraya lehimleyeceğim arkadaşlar. Size daha detaylı anlatabilmek için. Bir tanesini lehimliyorum.
Bakın, bir adet mercimek kondansatörümüzü lehimledik arkadaşlar. Şimdi hadi geçelim konumuza. Şimdi güç kaynağımızı 3 volta aldım. Buradan ölçü aletimizi şöyle çıkartıyorum. Propları değiştireceğim. Krokodil prop takacağım. Daha iyi gösterebilmek için. Şimdi arkadaşlar çalıştırıyorum. Bakın. 003. Hatta şöyle yapalım. Milivolt'tan çıkalım. Normal voltaja geçelim. Bakın. Görüyor musunuz mu? Şimdi bu çok hassas bir şekilde değer verdiğinden dolayı şunu şöyle koyayım. Şuradaki ölçü aletini alalım. 1000 volt değerine getirelim. Daha net görebilmek için. Bakın arkadaşlar. 001 volt. Değdir çek yapıyorum. Bakın. Herhangi bir motorda geri besleme olayı yapmıyor. Tamamen filtrelenmiş bir şekilde çıkıyor. Biliyorsunuz kondansatörler filtreleme elemanlarıdır. Şimdi bu motorda deneyeceğiz.
Bakın. 6 volt. 4 volt. Hatta şunu 200 yaptık mı? Gördünüz mü? 2 volt. 2.4 volt. Bunu devamlı böyle taktığımızda olmaz arkadaşlar. Hani değdir çek yöntemiyle gösteriyorum. Bakın devamlı verdiğimizde voltaj değeri geri besleme yapıyor zaten. Gördünüz mü? 3.7 geri besleme yapıyor. Mesela güç kaynağım tam 3 volt ayarlı. Bakın devamlı verdiğimde 2.7 volt veriyor arkadaşlar. Ve motorun sesini duyuyor musunuz? Sabit. Hatta masaya değdirip de çalıştırmak istiyorum. Seste bir vibrasyon yok. Bakın. Sesler çok değişik. Bir titreşim olayı var. Arkadaşlar 3 volttayken dediğim gibi sabit kondansatörün eşliğinde stabil bir şekilde motorumuz çalışıyor arkadaşlar. Yani sorunsuz, sıkıntısız, demek ki kullanmak amacıyla üretilmiş bir motorun üstüne takılan bu mercimek kondansatör bizim hayatımızın kurtarıcısı. Yani o devrede o motorun, o arabadaki geri beslemeyi, ne bileyim vibrasyonu, sıkıntıyı, yani pek geri besleme vibrasyon değil de geri beslemeyi, ne bileyim pilinizi bitirme olayı önlemek amacıyla, ileri geride kararlılık amacında bakın Güç kaynağım 3 voltta. 3 volt. 3.2 volt. Bakın verip çektiğimde bu dengesizliği görüyorsunuz arkadaşlar. Mercimek kondansatörlerimiz ne amaçla kullanıldığını görmüş bulunmaktasınız. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Umarım bilgilenmişsinizdir. Merakınız gitmiştir. Videoma destek amacıyla lütfen like atıp yorum yazmayı, abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. İyi seyirler.